Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı büyük şairin dizeleri eşliğinde çok özel bir yolculuğa çıkacağız. Kayıp, hayret ve kabulleniş gibi hepimizin hayatının bir noktasında iliklerine kadar hissettiği duyguların izini süreceğiz. Bakalım insan olmanın bu en evrensel halleri şiirde nasıl bir yankı buluyor?
Aslında her şey bu soruyla başlıyor. Yani hayatımızdan biri gider ve arkasında tarif etmesi zor, kocaman bir boşluk bırakır. Peki o boşluğa, o yokluğa, o özleme nasıl kelimeler buluruz? İşte şiir tam da burada, kelimelerin bittiği yerde başlıyor.
Şüküfe Nihal Başar'ın bu dizesi bizi alıp doğrudan o duygunun tam kalbine bırakıyor. İnanılmaz değil mi? Tek bir cümle içinde ne kadar büyük bir hasret, ne kadar derin bir üzüntü taşıyabiliyor. İşte bu, kaybın en saf, en yalın hali.
Haydi o zaman bu duygunun biraz daha derinliklerine dalalım. İlk durağımız yokluğun yarattığı o acıyı anlatan bir hüzün senfonisi.
Bakın, bu dizede çok ilginç bir şey var. Acı artık tek bir kişiye ait değil. Şüküfe Nihal Başar, kaybın acısını bütün bir köye, yani bir topluluğa yayıyor. Onu kişisel bir trajediden çıkarıp paylaşılan, ortak bir yasa dönüştürüyor.
İşte burada kederin iki farklı yüzüyle karşılaşıyoruz. Bir yanda Başar'ın anlattığı gibi paylaşıldıkça belki de hafifleyen, bütün bir topluluğa yayılan bir yas var ama diğer yanda Cahit Zarifoğlu'nun şiirinde hissettiğimiz, o insanı kendi içine hapseden, sessizliğe ve yalnızlığa iten o derin, o varoluşsal acı var.
Zarifoğlu'nun bu iki kısacık dizesi o yalnızlığın ne kadar keskin, ne kadar tekinsiz olabileceğini adeta yüzümüze çarpıyor. Paylaşılamayan, tek başına yaşanan keder insanı kendi sessizliğinin içine kilitliyor ve o sessizlik aklın sınırlarını zorlamaya başlıyor.
Peki, bu kadar yoğun duygulardan sonra biraz nefes almak için şimdi doğaya dönelim. Doğa, içimizdeki fırtınaları bize geri yansıtan bir ayna mı sadece, yoksa bir çıkış yolu da sunuyor mu?
Ömer Bedrettin Uşaklı bu dizelerle resmen gözümüzün önünde bir tablo çiziyor. O yayla dumanı, her şeyi belirsizleştiren, her şeye hüzün katan gümüş bir örtü gibi. Tıpkı kederli bir zihnin dünyayı gördüğü gibi, değil mi? Her şey biraz puslu, her şey biraz kayıp.
Evet ama işin güzel tarafı da tam olarak bu. Doğa sadece bizim hüznümüzü yansıtmakla kalmıyor. Bazen tam da o en karanlık anda başımızı kaldırdığımızda bize umudu, güzelliği ve teselliyi de gösteriyor.
İşte Halide Nusret Yorlutuna da bizi o puslu havadan çıkarıp hayatın küçük ama mucizevi anlarına davet ediyor. Bakın ne kadar basit bir eylemle başlıyor her şey. Sadece bir an durup yıldızları selamlamakla.
Ve sonra o an geliyor. Durgun bir suyun üzerinde gülümseyen o ay ışığına uzanmak, onu öpmek. Bu imgeler en derin kederin ortasında bile etrafımızda fark edilmeyi bekleyen ne kadar çok güzellik olduğunu hatırlatıyor bize. Ve son olarak belki de dünyadaki en umut verici, en hayat dolu ses, çocukların kahkahaları. Doğa ve hayat, bize her şeye rağmen kederin ötesinde tutunacak ne kadar çok dal olduğunu fısıldıyor sanki. Yolculuğumuzda şimdi dış dünyadan tamamen içimize, teslimiyetin ve manevi bir huzurun diyarına doğru ilerliyoruz. Necip Fazıl Kısakürek'in bu dizelerindeki o inanılmaz zarafete bir bakın. Titreyen bir kalp, kaderin rüzgarına bırakılmış incecik bir tüy. Bu basit bir teslimiyet değil. Bu, en büyük gücün aslında kontrolü bırakabilme cesaretinde yattığını anlatan çok derin bir bilgelik.
İşte tam bu noktada karşımıza tefvizname kelimesi çıkıyor. Bu sadece bir şiir başlığı değil, aslında arkasında devasa bir felsefe var. Her şeyi ama her şeyi, olan her sonucu ilahi bir iradeye güvenle teslim etme ve ona emanet etme hali. Belki de buna radikal bir kabulleniş diyebiliriz.
Ve işte o felsefenin zirveye ulaştığı, nesillerdir dillerden düşmeyen o iki muhteşem dize. Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın bu sözleri, ne yapalım kader gibi pasif bir bekleyiş değil. Tam tersine, olan biteni bir sanat eseri gibi izleme, her ne olursa olsun ardındaki güzelliği ve hikmeti görebilme çabasıdır. Bu sarsılmaz bir güvenin en saf hali.
Ve şimdi tüm bu duygusal yolculuğu bir araya getiren son durağımıza, düşünsel bölümümüze geldik.
Nereden nereye geldik, değil mi? Kişisel kaybın o keskin, o yakıcı acısıyla yola çıktık, doğanın aynasında bazen hüznümüzü, bazen umudu gördük. Ve en sonunda her şeyi kapsayan o büyük, o evrensel huzura, o sessiz kabullenişe vardık.
Yolculuğun sonunda geriye işte bu soru kalıyor. Hayatın fırtınaları dindikten sonra gelen o büyük sessizliğin içinde odaklanmayı seçtiğimiz şey belki de verdiğimiz en önemli karardır.